Biliyordum. Vallahi billahi biliyordum lan.
Shit.
Çıkmayak. Çıkmayak.
Hayda.
Ali.
Vallahi billahi biliyordum. Vallahi billahi biliyordum ha.
Beyler cidden cidden.
Tamam beyler, sakin sakin susun. Çıkma bro, çıkma.
Efe abi yükselme maçında geldiler bir de. Hadi. <laughs> Hadi. Hadi beyler. Tam kapat kapat.
Hadi susun susun.
Ulan vallahi de biliyordum ha. Böyle bir şey yok. Hadi bakayım.
Aa Miraç mı lan o?
Dört kişi.
Ay, az kadro bile değiller. Bunları yenmemiz lazım.
Enes Turko. Yine bu.
Bu kim?
Şey bu biz
Susun, heyecan yapmayın.
Barış Alper.
Susun, oyunuzu oynayın. Susun.
boş konuşma bir sus amına koyayım.
Ay gel tamam. Sakin sakin.
Benim de internet çok kötü ya.
<coughs> Ölüyorum. <coughs>
Attırma pas. Koşulara dikkat edin beyler. Uzaklaştırtmayın boş yere. Heyecan yapmayın.
Tamam sağ ol.
Normal bir lig maçı oynuyoruz. İkinci lige çıkmak için oynuyoruz.
Aa harbi ikinci lige.
Karşımızda önemli bir rakip yok.
Aa.
Neşat sus bitti. Boş yapmayın bak. Barış Alper'e vurdurtmaya çalışın. Adamın playstyle var. İyi kullanıyor.
Hı.
Arkaya beyler, arkaya arkaya.
Doğru.
Who is Drogba?
Türk Türkiye şeyden.
Nereden atıyor ya? Konuş da o zaman bileyim ne yapacağım.
Bro bir de boş pas doluyken pas istemeyin. Oyun kurucuları var oyunda.
Bekle. Sakin.
Sakin ve kısa oyna. Ah.
Aa atamadım be.
Çıktım oğlum, ortada bile değil.
Gel buraya. Gel geri gel. Murat. Aa bro içeri koştun zannettim.
Çevir ar.
Aga ich wollte rennen ama hızlı pas verdim.
Arkaya aşağı çevir. Ne yapıyorsun Efe?
Nein bro. Defans arkasına atacaktım.
Efe abi aşağı çevir istersen nasıl?
Hüseyin'e ver. Aynen.
Seni çek ortana at. Üç kişi Murat tutuyor be.
Hüseyin at bana amına koyayım.
Bro Ali'ye niye
Aa.
Oğlum aşağıdayım, orta hala bana geliyor, ben ne yapayım da?
gidiyor top?
Aga daha çok aşağı inmen lazım o zaman.
Hadi Murat'a Murat'a Murat'a.
Bir karar verin, Murat'a mı atayım geri mi geleyim?
Amına koyayım. Aa, kendi bildiğini yap işte.
Hüseyin koş.
Kimseyi dinleme, kendi bildiğini yap.
Bro benim dediğimi yap.
Dön geri dön geri. Çın.
Sakin oyun kur. Boş pas istemeyin.
Faul yaptırma Ali.
Yok yok. Neşet abi çık bas da artık. Nasıl ileri top?
Vallahi diktim. Yanlış da diktim ama olsun.
Ben biraz bekliyorum pace.
Ali arkaya, Ali arkaya, arkaya, arkaya.
Pace bitti, pace pace. Ne yapıyor oğlum?
Bu iyi atıyor ya orospu çocuğu.
Offside offside.
Şu Enes midir nedir?
Onun iyi şutları var.
Fren Hamza kim?
Bana niye atıyor bu?
Neyse indirdin, sakin.
Bro hadi ya. Neşet sen biraz da geride oynar mısın?
Ne yapıyorsun Neşet abi, konuş bir an.
Bak ben senin yerine çok geriye geliyorum.
Allah Allah.
Bro Neşet.
Adam jumpscare gibi pas atıyor adamın üstüne koşarken.
Vur. Vuracaktım bro.
Ya
Niye Ali'ye gidiyor toplar ya?
Ya o...
bak dışarıdaydım, bu sefer tam dışarıdaydım.
Ali Allah aşkına biraz daha sen en aşağı gitsene, offset bayrağı
La
Hayır
kadar gitsen amına
oradaydım
en aşağıda
koyayım.
oradaydım.
gitmesin bro. Geriye git geriye. Einfach geriye.
Al ağzına sıçtım, yat aşağı. Ali git sen, git git git. Ali git git git.
Bağırma.
Orospu çocuğu annenin ağzına sıçayım. Ali aşağı aşağı.
Nice.
Aşağıdayım oğlum, sakin ol.
Ah be!
Orospu çocuğu.
Aa.
Allah. Bu yüzden işte durunca da top alıyorum seken topu.
Bunda da şey var ha. Sinus var.
Burak.
Bekle.
Sakin çıkın.
Ya
Hadi beyler.
Nice. Hadi abi.
attın.
Yes.
Adamsın!
Ya hadi. Ya sen de kaplanlı mısın? Bir sus ya.
Al orospu çocuğu al amına koyduğumun hevalleri.
Hadi devam.
Ben de o. Anan.
Senden çıktı, senden çıktı.
Tamam bizde bizde.
Geri gelin.
Ne? Nasıl lan? Son dakikaları ben de arkadayım. Ah, kalmadı gerek.
Hadi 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 hadi. Nice.
Hüs hadi hüs.
Koştun. Koştun. Ah, shit. Ali baskı. Önüne pres.
Hocam bitir aynen.
Tamam. Hadi beyler.
Beyler hadi konsantrasyon devam.
Artı hiçbir şey ha.
beş nokta dokuzla oynuyorum. beş nokta dokuz.
İki şutu var. Üç tane. Konsantrasyon devam. Hadi yaklaştırmayın ceza sahasına.
Murat abi okçu sekiz oldu.
Ne oldum?
Okçu sekiz oldu.
O ne lan?
Kule.
Okçu kulesi.
Ha. Aga bana ne amına?
Hadi beyler, bu her oyundan şu anda önemli. doksana yetmez mi bro?
Kaplana mı?
Ya adamın antrenmanı var, antrenmanı.
<laughs>
Uçuyordur şu an haber herkese.
He tabi oğlum uçmuştu zaten onun için devam yapmadılar.
Efe bunlar niye bize gelip duruyorlar?
Oğlum skill bad
Aga bizde bir musallat var ama.
Aynı ligdeyiz.
yüzünden, skill bad yüzünden. Aynı ligde de değiliz, adamlar elitte.
İnternetim çok kötü benim.
Bro.
Ali internetin çok kötüyse quit at istersen.
Bu maçta mı atayım kuytu bile?
Ali.
İnternetinin kötü olmasında değildi bence.
Gel Ali, Ali dön lan. Adamlar hiç açılmıyor var ya.
Hı hı.
Sıfır.
An anladılar oyun kurduğumuzu.
Çok iyisin be.
Koş. Koş.
Sen de o bırak adamın dibisin.
Burak. Burak.
Ali sus.
Hüseyin, Hüseyin.
Çok iyisin. Sakin bro. Hadi abi.
Aslanım benim be!
Ya!
İşte bu!
Ya! Ya!
Al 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 al!
Ne yapıyorsun lan?
Çık git buradan, çık git çabuk, çabuk çık.
<laughs>
<laughs> O kadar heyecanlı ki. Nice. Arka bomboş bak. Benim boyum çok küçük.
Yapma. Ali.
Kaç koştun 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 yetiştim.
Geçer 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 geçer.
Hadi.
Geç.
Abro.
Havadan atsaydın aga be. Keşke havadan atsaydın.
Bence havadan daha kötü giderdi.
Bu taktik iyi tuttu he.
Yok aga.
Kanatlar bendesiniz.
Hangisi?
Benim internetim iyi olsa biraz daha oynayacağım da.
Biraz daha geride kalın beyler. Biz üstünüze çekiyorlar, üstünüze çekiyorlar. Düşmeyin bu kadar.
Efe abi kanat sende de orta bomboş.
Çok iyi.
Oh.
Ne yaptın o?
Ha vallahi bak daha önceden bastım diye adam şimdiden aldı ya.
Portalı tekmesi attı topu.
Bomboş.
Tamam ortada var.
Burak sende o.
Adamlar playstyle'la dikkatli olun. Orta bomboş.
Adamlara bir kere daha vurdurmadık ha. Öyle de kalsın devam Allah aşkına yani.
Hadi Murat sen de.
Yürü git karı, sen kimsin?
Tamam.
Push. Aga ben karakter zıplamadı. Bazen öyle bak oluyor ya.
Geri gelin biraz, geriden atak kuralım.
Bana mı geldi o top yine ha?
Neşat sen niye istiyorsun Murat varken? Das verstehe ich jetzt nicht bro. Gel. Hüseyin.
Ya Neşet abi sen orta sahasın, orta saha.
Tamam bir şey olmaz oğlum.
Adam benim pozisyonu da yedi ya.
Neşat biraz geride oynasana sen. iki sıfır şu an maç amına koyayım. İlla gol atacaksın diye bir şey yok.
Ne için yapıyor?
Na çok önde bastım ben.
Tamam.
Murat. Ali gel. Kaç.
Neşter boş.
Attım.
Çok iyi geldi.
Müsaade.
Hadi.
Hadi, hadi yes.
Gir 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 gir.
Yes, yes. Aha.
Aa takke yok. What the fuck?
İmanı bozdu bunlarla gerdeğe girdi ya.
Hı. Olsun olsun. Güzel.
Daha iyi oldu, daha iyi oldu, daha iyi oldu, daha iyi oldu.
Hüseyin daha Kaplan'a gidemeyecek galiba.
<laughs>
Şimdi ben şey yapmazsam var ya. Aziz Başkan nasıl koyduk ama.
Edit mi?
<laughs> Abi bunun eliti gelir değil mi?
Oğlum ne etti? Ben neler yapacağım?
Adam var ya içinde çok şeytani planları var. Vay amına koydum.
Efe abi ama şey bahaneleri var. Az kadro değildik.
E biz de değildik.
No, not değiliz ama.
Harbi onlara da değil.
Şeyde oğlum.
Neşat gel.
Bir önceki maçta biz de değildik.
iki iki biter.
Bana, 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 bana.
Vur vur.
İlla vuracak var ya.
Aga illa vuracaksın değil mi?
Neşat farka gidelim. Vallahi Neşat be.
Amına koyacağım sizi ya.
Bitte ya.
So ein Opfer Alter.
What the fuck?
Vur! Penaltı.
E benim ağzına dikkat et, senin ağzına sıçtım ben.
Geri gelin geri. Önde basıyorsunuz şu an.
Rex Nigga.
Burak sen bas.
Efe abi bekle.
Çekip vuracak bak. Murat ortayı kapat.
Ben ona açı vermedim, orada yapacak bir şey.
Koşma bro ya.
Ne? Adam T P attı müdahale atarken.
Bro sende quick step yok ki.
Nasıl var ya abi.
Yok o şey, o hız. Ben quick step diyorum.
He. Şey şu toplu
Ana ortadan.
Sakin be.
olan.
Ah vur.
Vur vur vur.
Ah.
Aa offside Allah. Aga nasıl kafa golü girmez lan?
Harbi Ali bir sakin olsaydın orada var ya.
Uy.
Ah çıkart.
Ya.
Geri.
<clears throat>
Sakin.
Efe bunların daha bunların gelmesi daha iyi oldu bu arada yükselmeye.
Ha harbi maç sonu sevinç var. Maç sonu sevinç var.
Hı hı. Bir de şey skill work'te de fark atmış oluyoruz ya bir biraz
Ne var lan?
Şampiyon oluyoruz ya, o yüzden sevinciyorlar.
da.
Kim şampiyon oluyor?
Efe abi bir de
Hı.
Murat öyle yapıyorlar şimdiki.
Ha, yalarım.
Efe abi skill work si, Efe abi skill work'te de fark atıyoruz şimdi, bir kere yenmiş oluyoruz ya bunları.
Hüseyin. Oğlum hadi. Hadi. Hadi vur vur vur. Dört oldu dört.
Gabi bi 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 bi.
Oğlum ben böyle pas atabiliyor muydum lan?
Efe abi beş beş yapalım da beş oldu lan beş oldu sesiyle at bunlara.
Sakin.
Dört kere beş kere onu mu?
Yok yok beş oldu lan beş oldu diyen çocuk var ya. Nice.
Murat'a çıkın ortadan.
Neyse.
O neydi lan? Gole bak. Gole bak.
Ya bi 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 bi.
Oh, oh, o ne?
Ya laf et, laf ettiniz atamıyor dediniz.
Aga biz toplanı ne yaptık lan?
Geçmeyin, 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 geçmeyin.
Gol.
Ben Prime maça sakladım oğlum. Şeyine bak.
Geçmeyin.
Tamam aga, ben Pro Clubs kariyerimi bitirdim.
Ben de. Yalarım. İyi sıçtık ama.
Bunun fotoğrafını çeksen abi Hüseyin veya ikinizden biri.
Var ya adamların ağzına iyi sıçtık aldı.
Harbi çeksenize bana.
Adam bir şutu var o, o da gol. Ulan ne güzel vurdum ha, hiç beklemiyordum.
Ben de hiç beklemiyordum. Aa kim geçti?
Ya ben de şampiyonluk kutlaması gelmedi.
Bende de gelmedi ya.
Bende de yok.